Flash Haber 8 Nisan'da gerçekleşecek olan güneş tutulmasında neler olacak? 8 Nisan'da gerçekleşecek olan güneş tutulmasında, 29 Mart 2006, 18 Mart 1988, 7 Mart 1970, 25 Şubat 1952 yıllarında yaşanmış olan tutulmalarla aynı etkilere sahip bir tutulma o yıllarda yaşamış olduğunuz olayların benzeri etkileri olacaktır. Amerika bu tutulmadan büyük etki alacağı görülürken iklimsel krizlerin yaşanabileceği, göçmen mülteci problemlerinin görüleceği, ülkemizdeki üst düzey yöneticilerin suikast tehdidi altında oldukları bir dönem, yanardağ patlamaları, ülkeler arası çatışma ve savaşların yeniden alevleneceği, gerginliklerin artacağı bir zaman, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlayacağı şifalandırıcı bir güneş tutulması. Yükselen koçlar, bu dönemde her şeyin kendi şahsi durumları ile ilgili, vücutları, sağlıkları, duruşları, hayat görüşleri, bakış açıları yani her konu bireysel kendileriyle ilgili olduğundan yeni bir ben oluşturacakları, kendilerini baştan yaratacakları bir süreç içindeler. Yükselen boğalar, iradeleri dışında müdahale edemedikleri olayların olduğu ilahi olanla kendi iç dünyalarını baştan aşağı sorguladıkları, psikolojilerini yeniden yapılandırdıkları, arkalarından dönen olayların bolca olduğu gizli saklı olayların gerçekleştiği ama evren tarafından korundukları bir dönem. Yükselen ikizler, arkadaş grupları içinde gruplarda kendilerini daha fazla gösterecekleri, şifalanacakları, yeni gruplara girmek isteyecekleri, gruplar içinde aktif olacakları, gündem konusu olacakları bir zaman dilimi, ayrıca da büyük hayallerini başlatmak adına planlar, projeler yapacakları hazırlık aşamasında olacakları bir dönem. Yükselen yengeçler, iş dünyalarında yeni beklenmedik durumların olabileceği, yeni projelerde yer alacakları, sosyal statülerinin değişebileceği, boşanma ya da evlenme durumlarıyla baş başa kalacakları, anneleriyle ilgili bir olayın ortaya çıkması gibi durumların olabileceği bir tutulma onlar için. Yükselen başaklar, yurt dışı yabancılar, uzak ülkeler, felsefe, din konularında yeni bir bakış açısı kazanacakları, akademik olarak yarım bıraktıkları bir eğitimi tamamlayacakları, yarım bıraktıkları yabancı dil eğitimlerine yeniden başlayacakları, pasaport vize işlemlerini tamamlayacakları, eşlerinin aileleriyle ilgili bir olayın aniden ortaya çıkacağı, uzak akrabalarla ilgili ani bir olayın yaşanacağı bir dönem onlar için. Yükselen aslanlar, başkalarının paraları, bankalar, krediler, miras, eşlerinden gelen paralarla ilgili yeni bir gelir kaynağının ortaya çıkacağı, biraz can acıtan, biraz şifalandıran etkilere sahip olacağı unutulmamalı. Aynı zamanda ani gelişen bir ameliyatla şifa bulma olayları olabilir. Unutmayın ki iyileşirken o ameliyat sürecinin acılarının atlatılması gereklidir. Yükselen terazi, ikili ilişkilerinde, ortaklıklarında yeni birliktelikler, yeni ortaklıklar veya var olan ortaklıklarda bitirme kararı alınması, ilişkilerinde başka bir evreye geçilmesi, sürecin biraz sıkıntılı geçmesi ama sonuçlarının şifalandırıcı olduğu unutulmadan hareket edilmelidir.
Yükselen akrepler, sağlık konularında ani gelişen bir hastalık ya da gözden kaçan durumların ortaya çıkması şifalandırıcı bir süreç, tabi iyileşme sürecinin biraz sancılı olduğu unutulmamalıdır. Aynı zamanda evcil hayvanlarının da bu dönem hastalanmaları veya evden kaçmaları gibi durumlarla da uğraşmak zorunda kalacakları, yeni bir rutine başlamak zorunda kalacakları yepyeni bir dönem onlar için. Yükselen yaylar, çocuklarıyla ilgili bir hastalık kaza durumuyla baş başa kalacakları veya ani gelişen bir bebek haberiyle karşılaşabilirler. Kendilerini gözler önüne sergileyebilecekleri, sanatlarını sunabilecekleri, yeni başlangıçlar yapabilmeleri mümkün. Ama unutulmamalı ki bu süreç biraz sancılı, biraz pürüzlü ama sonucunun şifa verici olduğu unutulmamalı. Borsa ve spekülatif yatırımlarda fazla girişken, emin olunmayan alanlara giriş yapmakta temkinli olunmalı. Yükselen oğlaklar, aile konularında ani gelişen yeni bir olayın ortaya çıkması, tartışmaların yaşanması, yeni kararlar alınacağı, mesela aile evinden ayrılıp kendi evine taşınma gibi biraz sıkıntılı, zahmetli bir süreç içinde olunabilir veya anne babasının sağlık durumları ile ilgili ani beklenmedik hastalıkların ortaya çıkışı ve beraberinde şifasını da getirmesi gibi konularla ilgilenmeleri gerekebilir. Yükselen kovalar, yakın çevrelerinde veya kardeşleriyle ilgili ani bir olayla karşılaşabilir veya yeni bir çevreye girebilecekleri ya da kardeşlerinin başka bir yere taşınması gibi olayların olabileceği, küçük bir kurs eğitimine katılabilecekleri, yakın seyahatlere çıkabilecekleri, araçlarıyla ilgili yeni bir olayın olup harcama yapabilecekleri bir dönem onlar için. Yükselen balıklar, yeni bir gelir kaynağı elde ederken nelerden fedakarlık yapacaklarına karar verecekleri, değer üretecekleri, yeni yaratımlar içinde olacakları, yeni bir resim, müzik yapmak gibi sanatsal yaratımlarda bulunacakları bir zaman. Yeni bir girişimde bulunmak için nelerden vazgeçeceklerini belirleyecekleri şifalandırıcı bir tutulma olacak onlar için.